Sevgili Ayşenur, eksikliğini belki herkes hissetmeyecek. Belki sen de bu dünyadan eksildiğini hissetmeyeceksin. Ama senin taşıdığın yürek o kadar büyüktü ki, yokluğunla insanlık derin bir boşluğa düştü. Sen ve senin gibiler o kadar az ki, şimdi bir çöl yalnızlığı yaşıyoruz. Merhametten susuz kalmış bu dünya çölüne sen bir damlaydın. En değerli olanı verdin ama geriye kalanlar değerin ne olduğunu bile bilmiyor. Senden sonra yine kargaşa var çocukların oyun parkında. Ama ne ben ne de başkaları bunun farkında. Mazlumların gözyaşları hala akıyor. Kötülerin galip olduğu bir dünyadan sana bu mektubu yazmak zorunda kalıyorum. Keşke buna ikimiz de ihtiyaç duymasaydık. Ama dünya böyle. Kırılan hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Senin kırılman da öyle. Bu dünyaya bir güzellik olarak seni getiren anneni de kırdılar. Sen onun bedeninde açan bir güldün. Güllerimizi soldurdular. Şimdi baykuşlara bayram, viraneler kötü ruhların meskeni oldu. Seninle birlikte eksilen merhametti ve biliyorum ki merhametsizlik bizi mahvedecek.